Baskı öncesi nokta com'dan ben Ceyhun Akgün. PackZ'in bu bölümünde tasarımlarımızdaki bazı sembol, yazı, şekil ve diğer bilgilerin ölçeklendirilmesi konusunda oldukça işimizi kolaylaştıran bir aracı yakından tanıyacağız. Toolbox bölümünde üç araç bulunmaktadır. Dimensiontool araç grubu, Dimensiontool, Cursor Dimensiontool ve Angle Dimensiontool. Dimension Tool'u alalım. Dimensiontool iki nokta arasındaki mesafeyi bize ölçer ve istediğimiz bir noktaya bu ölçüleri yazar. Bunu yakından tanıyalım. Bakın, buradaki sembolün mesafesini hangi değerde olduğunu ben müşterime ya da ilgili kişilere göstermek istiyorum. on altı milim. Çünkü bazı tasarımlarda logoların kurumsal kimliklerde tanımlanan minimum ölçüleri bulunmaktadır. Bunun haricinde M L, nominal değer ve bazı sembollerin minimum değerleri literatürde belirtilmiştir. Sizlerin bu sembolleri hangi değerlerde kullandığınızı ekranda göstermeniz gerekebilir ve böylelikle bunu kontrol eden sistemin de bu değerlerin belirlenen minimum değerleri kapsayıp kapsamadığı da en azından onay sürecinden geçirmiş olur. Bir noktaya tıklıyorum, sonra ikinci noktaya faremi sürüklüyorum ve bırakıyorum. Üçüncü hamlede de bu ölçülerin nerede yazılması gerektiğine karar veriyorum. Aralarındaki mesafeleri, font büyüklüklerini, yani sonuçta iki nesne, iki nokta arasındaki mesafeyi ölçüyor. Aynı zamanda bir nokta yakalama Smart Snap özelliği bulunmaktadır. Cursor, dairesel semboller, dairesel şekillerin büyüklüklerini gösterir. Grafiğimize gelelim. Tek tıklama yapıyorum. Bize bunun bilgisini tam olarak çapını verdi. Bu şekilde bir de açı, angle var. Özellikle şekilli bıçaklarımızda bazı dönme açılarının bilgileri önemli olabilir. Radius değerlerinin bazı tasarımlarda veya işleyişte en azından yarım milim dönme payı olabiliyor. Angle fonksiyonu için bir yıldız örneğimiz var. Yıldızımızın iç açı noktasına, iç köşesine klikliyorum. Hemen grafiği algıladı ve diğer noktası için belirliyorum ve açının hangi değerde olduğunu belirtiyor. Böylelikle açısal ölçeklendirme konusunda oldukça kolay bir araç. Onay süreçlerimizde hataların önüne geçen, önemli ve zorunlu sembollerin hatalı bir şekilde basılmasının önüne geçen bir kalite kontrol fonksiyonu.
PackZ Dimension araç grubuyla yaptığı ölçeklendirmeyi Object Tree panelinde ayrı bir katman olarak tutuyor. Böylelikle işlerimiz içerisinde hiçbir şekilde grafik düzenleme ve diğer noktalarda bir karışıklığa neden olmuyor. Burada Dimension Layer isminde otomatik bir layer açarak ölçeklendirme sonrası bütün değerleri bu panelde topluyor. PackZ bu araç grubuyla iş süreçlerimizi hem hatalara karşı koruma hem de farkındalığı arttırma noktasında önemli bir işlevi yerine getiriyor.